Bodrum AK Parti İlçe Teşkilatı Başkanı Yılmaz Algül, oğlunun en mutlu anlarından birini sevenleriyle birlikte paylaştı.
Başkan oradayız.
Ortakent beldesinde bulunan Hebe Beach'te yapılan merasime Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Milas Kaymakamı Bahattin Atçı, Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhan, AK Parti ilçe ve belde teşkilatı mensuplarıyla birçok davetli katıldı. Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okunmasıyla başlanan sünnet düğününe yöresel yemeklerin ikramıyla devam edildi. Misafirleri kapıda karşılayan Yılmaz Algül herkesle ayrı ayrı ilgilendi.
Vesselam Efendimizin aziz, mübarek, münevver ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Bu özel günde Yılmaz ve Dicle Algül'ün mutlulukları gözlerinden okunuyordu. Yılmaz Algül basın mensuplarına yaptığı açıklamada kendi düğünlerinde yeteri kadar eğlenemediklerini ama oğullarının sünnet düğününde doyasıya eğlenmek istediklerini belirterek çok mutlu olduklarını ifade etti. Algül sözlerine şöyle devam etti.
Teşekkür ederim. Düğünümüzde çok eğlenemedik telaşeden dolayı. Eşim hep bana sitem etti. Dedi ki düğünde bir türlü kendimiz alana çıkıp oynayamadık, koşturamadık. Ancak konukları karşıladık ve herkes mutlu oldu, herkes eğlendi. Fakat biz çok fazla eğlenemedik. Tabii ki mutlu olduk, onu tabii ki ifade edeyim. Sünnette çok eğleneceğiz dedik ve gördüğünüz gibi sadece konuklarımıza hoş geldin diyerek kendilerine yer gösterip yardımcı oluyoruz. Akabinde de sizin de gördüğünüz gibi eğleniyoruz. Eşim de ben de senin adına konuşmayayım. Ben çok mutluyum. Gerçekten çok huzurluyum. Çok mutlu günümüz. Benim mutluluğum buradaki tüm dostlarımın, arkadaşlarımın teveccüh edip gelmeleri, bilhassa basındaki sizler gibi sevdiğim basın arkadaşlarımın burada olması beni gerçekten mutlu etti. Onun için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Konuklarıma da teşekkür ediyorum.